Merhabalar, seans ortasıyla karşınızdayız. Saatlerimiz 13'ü gösteriyor. Değerli konuklarımız olacak. Piyasaya dair, ekonomiye dair beklentileri alacağız kendilerinden. Şöyle bir piyasalara bakalım. Gün ortasında rakamlar bize neyi gösteriyor dediğimiz zaman borsa tarafında 5100 seviyesinin üzerindeki hareketleri görmeye devam ediyoruz. %1'e yaklaşan bir prim var şu saatler itibariyle. Dolar TL tarafında 19.31, Euro TL tarafında ise 21.11 seviyeleri karşımıza çıkıyor. Tarihi yüksek seviyeler böylelikle iki kurda da denenmiş oluyor. Euro dolar paritesi ise 1.09'da yatay seyrediyor. Ve şimdi biz ilk konuğumuza gidiyoruz seans ortasında. Ankara Hacı Bayram Veli Üniversitesi İktisat Bölümü öğretim üyesi Doktor Tolga Dağlaroğlu bizimle birlikte. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Reyhan Hanım.
Evet, 2,5 saat sonra ABD'den enflasyon rakamlarını alacağız. Bu kritik bir veri. Her ne kadar iç piyasaları direkt olarak etkilemesi beklenmese de tabii ki doların seyrini, altını pek çok aslında hani Fed beklentilerini etkilediği için bizim de radarımızda. Ne dersiniz? Nasıl görüyorsunuz? Nasıl bir beklenti var? %5.2'ye yavaşlaması bekleniyor yıllık bazda enflasyonun. Siz nasıl bir beklenti içindesiniz?
Yani aslında sizin söylemiş olduğunuz gibi piyasa beklentileri paralel. Yani hem Bloomberg anketine baktığımızda hem de yatırım bankalarının raporlarına baktığımızda beklentilere paralel bir enflasyon verisi gelmesi bekleniyor. Tabii burada sizin söylemiş olduğunuz gibi ABD para politikası duruşu açısından önemli. Çünkü baktığımızda FED yetkililerinden, mesela Chicago FED yetkilisinden gelen açıklamalar faiz, yani durmaları gerektiği, durmamız gerektiği yönünde açıklamaları var. Durmamız gerekiyor diyor. Williams'a baktığınızda hayır, daha arttırmalıyız. Tabii aslında gelecek bu veri oradaki netleşme açısından da son derece önemli. Çünkü biz şunu çok iyi görüyoruz. Yani FED her ne kadar ECB'de toplantı toplantı ekonomik gelişmelere bağlı olarak değerlendireceğiz dese de maalesef ortaya iki tane problem çıktı. Özellikle finansal koşullardaki sıkılaşma, dataya bağlı sözlü yönlendirme maalesef burada iki açmazla karşı karşıya. Bunlardan bir tanesi time varying dediğimiz, yani zamana bağlı olarak serilerdeki değişme dolayısıyla karar almayı zorlaştırıyor. Ve bir diğeri de state dependent dediğimiz, yani duruma bağlı olarak ortaya çıkan durum. Dolayısıyla finansal koşullarda ve ekonomide bu şekilde seyir aslında FED yetkililerinin de aklının bu anlamda karışmasına neden oluyor.
Evet, oradan takip edeceğiz. Yani işte farklı sesler yükseliyor Fed bölgesel başkanlarından da. Tabii biz en sağlıklı kararı 3 Mayıs akşam saatlerinde Fed'den alacağız. Hocam bir taraftan da IMF'nin bahar toplantıları gerçekleşiyor ve orada zorlu bir toparlanma yılı olduğu söyleniyor. Bu başlıklı bir rapor var ve risklerin aşağı yönlü olduğuna dikkat çekiliyor. Ve küresel ekonomik büyüme tahminleri de düşürüldü. Nasıl değerlendiriyorsunuz? Yani tabii bazı riskler baş gösterdi 2023 yılında ilk çeyrekte ama gerçekten de hani zorlu bir yıl mı olacak? Ne dersiniz?
Evet, burada özellikle IMF hem bu rapordan önce de yayınlamış olduğu raporda jeoekonomik bölünmeden bahsediyor. Yani ülkeler arasında borç seviyesi farklı. Bazı ülkeler bu borçla sürdürebiliyor. Çünkü kendi para birimi cinsinden borçlanıyor. Örneğin Amerika uzun vadeli borçlanıyor. Yani borcun tolere edilebilirliği bazı ülkelerde yüksek, Türkiye gibi ülkelerde düşük. Ticarette bir ayrışma söz konusu. Ülkeler kendi arasında ticaret blokları oluşturuyor veya ticaret ağları, yani globalleşme sürecinden tam tersine bir gidiş olduğunu söylüyor. Ve tabii ki de özellikle siyasi gelişmeler, ülkeler arasındaki tansiyon. Dolayısıyla bunun büyümeyi 0.7 ile dünya büyümesini 0.7 ile 1.7 arasında düşürebileceği, ülkeler arasında bu şekilde ticarette globalleşmeden tam tersine deglobalization sürecine gitmenin birazcık burada dünya ekonomisi açısından sorunlu olduğu tespiti var. Dolayısıyla önemli. Önümüzdeki dönem özellikle Covid-19'la beraber tedarik zincirlerinin çeşitlendirilmesi anlamında bir adım atılmıştı. Bu globalleşme sürecine bir zarar vermişti. Dolayısıyla sizin de söylemiş olduğunuz gibi 2023 ve sonrasında dünya ekonomisini zor bir dönem bekliyor.
Evet, biraz böyle zaten hani Covid dediğimiz zaman evet o süreçte bütün dünya ekonomisi çokça etkilendi ve hani farklı adımlar geldi hükümetlerden, merkez bankalarından ve hala biz aslında artçı şoklar şeklinde hissetmeye devam ediyoruz yaşananların. İşte örneğin yüksek enflasyon bunlardan bir tanesi. Bir taraftan da hocam şöyle de bir beklenti var. Yani genelde bütün hani piyasalar Fed odağında ilerlemeye devam ettiği için Fed'den de bir faiz indirimi gelebilir beklentisi de fiyatlanıyor ki IMF tarafından yapılan açıklamada bu aslında finansal bir riske karşı değil, sıkılaşan kredi koşullarından dolayı büyüme daralabilir ve işte büyümeyi canlandırıcı bir faiz indirimi, ılımlı bir faiz indirimi gelebilir gibi bir beklenti paylaşılıyor. Böyle bir ihtimal görüyor musunuz siz?
Şimdi aslında Reyhan Hanım, sizin de yayınlarınızda sık sık dile getirdiğiniz Berenberg Capital'dan Levy'nin Hoover Institute'dan çıkan çalışması var. Orada şu tespiti yapıyor. Eylül 2020 ile 2022'nin sonu arasında Fed toplantıları sonrasında açıklanan ekonomi projeksiyonlarında Fed enflasyonu tahmin etmede yanlış yaptı. Dolayısıyla buna bağlı olarak faiz oranlarını çok hızlı arttırdı. Gerçekten de 2008-2019 arası döneme baktığımızda New York Fed tarafından yayınlanan proxy, yani temsili politika faiz oranını gösteren orana baktığımızda %2,5'tan üzerine çıkmış durumda. Bu 1980, özür diliyorum, 1980-2019 arası dönemde eksi 2,5 olan New York Fed tarafından açıklanan gösterge politika faiz oranı, temsili politika faiz oranı eksi %3 iken bu bir anda %2,5'a çıktı. %2,5'ların da üzerine attı kendisini. Veriyi oradan takip edebilirsiniz. Dolayısıyla bu da sizin söylemiş olduğunuz gibi finansal koşullarda özellikle bankacılık sektöründe faiz riskini beraberinde getirdi. Dün Financial Times'a çıkan bir makale vardı. Şirket karlılıkları S&P 500'de eksi %6.4. Yine baktığımızda <clears throat> özellikle PIMCO'dan bir rapor yayınlanmıştı. O da şu, yaklaşık bu şekilde faiz arttırımları özellikle ABD reel sektör açısından leverage dediğimiz kaldıraç oranı, borç bölü gayri safi yurt içi hasıla veya borç bölü şirketin net aktif değerindeki bozulma nedeniyle ortaya çıkabilecek kaybın, yani burada yaşanabilecek bu şirketler tarafından çıkartılan bu tahvilleri ellerinde tutan yatırımcıların karşılaşabilecekleri kayıp yaklaşık 300 milyar dolar civarında olması bekleniyor. Yine bu faiz oranlarındaki bu artış eğer ABD TMSF'si önlem almazsa 190 bankayı da batırabileceği yönünde yine Chicago Üniversitesi İşletme Bölümünden çıkan çalışmaların olduğunu görüyoruz.
Evet. Yani uyarılar var. Tam olarak bir rehavete kapılmamak gerektiğine dair de açıklamalar, raporlar elimize ulaşıyor. Hocam çok çok teşekkür ediyoruz vakit ayırdığınız için.
Evet.
Ankara Hacı Bayram Veli Üniversitesi İktisat Bölümü öğretim üyesi Doktor Tolga Dağlaroğlu bizimle birlikteydi. Ve şimdi ikinci konuğumuza gidiyoruz. TESİD yani Türk Elektronik Sanayicileri Derneği Başkanı Yaman Tunaoğlu bizimle birlikte. Yaman Bey, hoş geldiniz.
Teşekkür ederim Reyhan Hanım.
Evet, dün biz sanayi verilerini aldık, sanayi üretim verilerini ve ciddi bir daralmaya işaret etti. Yıllık bazda %8,2, aylık bazda ise %6'lık bir daralma söz konusuydu. Sizin tarafınızda yani elektronik sanayi dediğimiz zaman nasıl bir tablo acaba dünkü verilerde karşımıza çıktı?
Elektronik sanayinde ilk iki ayda TÜİK verilerine göre bir %26'lık büyüme var. Yani daralmanın aksine bir büyüme var. Dolayısıyla diğer sektörlerden ciddi şekilde ayrışıyor. Bunun var aslında. Birincisi bu pandemi dönemi ve çip krizi nedeniyle yapılamayan geciken üretimlerin çip krizi özellikle biraz daha bir düzene girdi ve planlamalar yapılır hale geldi. Üretimlerin kaymış olması, onların yapılıyor olması. İkincisi de belki daha önemlisi teknoloji artık bütün alanların içinde, her sektör, her dikeyde mutlaka yer alıyor. Teknoloji deyince de elektronik bunun önemli bir bileşeni. Dolayısıyla ciddi bir elektronik çözümlere talep artışı var bütün dünyada. Bunların etkisiyle elektronik sektörü ilk iki ayı başarılı bir şekilde geçirdi. Bu şekilde de devam edeceğini umuyoruz bir sene içinde.
Evet, şimdi bir taraftan da yani teknoloji dediğimiz zaman tabii ki yerli üretiminde ne kadar önemli olduğunu biliyoruz. Bu anlamda dışa olan bağımlılığın azaltılmasının Türkiye ekonomisi için ne kadar büyük bir öneme sahip olduğunu farkındayız ama acaba nasıl bir tablo var son dönemde? Yani sektör dışa bağımlılık konusunda biraz daha yol kat edebildi mi? Ne durumda?
Şimdi cari açığa baktığımız zaman aslında cari açığın, Türkiye'nin cari açığının büyük bir bölümü elektronik ürünlerden geliyor. Yani orada ithal ettiğimiz ürünler ihraç ettiklerimize kıyasla çok daha fazla. Dolayısıyla cari açığın önemli bir bileşeni elektronik sanayi. İyi yönde adımlar atılıyor ama daha çok yapılması gereken şeyler var. Aslında küresel, demin Tolga Hoca'nın da bahsettiği bu küresel gelişmeler, hani küresel ekonomiden daha lokal ekonomilere kayış bir fırsat Türkiye için. Bu ticaret savaşları, işte gerginlikler, Ukrayna Savaşı, bütün bunlar biliyorsunuz Uzak Doğu'daki üretimin batıya kaymasına, Doğu Avrupa ülkelerine ve Türkiye gibi ülkelere kaymasına bir vesile oldu. Dolayısıyla bu fırsattan yararlanmamız lazım. Bu aynı zamanda hani Türkiye'de bir takım sadece elektronik sektör için değil, diğer sektörler için de ciddi talepler var Türkiye'de üretim yapılması konusunda. Bu ama aynı zamanda hani Çin tarafındaki, Uzak Doğu tarafındaki firmalar da artık hani oradan sadece şu anda elektronik üretimin %70'i Uzak Doğu'da yapılıyor.
Bunun böyle yürüyemeyeceğini onlar da gördükleri için onlar da bu bölgelerde, yani Türkiye gibi ülkelerde aslında yatırım yapma fırsatları arıyorlar. Yani Çinli firmalar Türkiye'de partner aramaya başladı bu kapsamda. Bu da bir fırsat. Hani beraber yatırım yapmak, dışarıdan Türkiye'ye yatırım amaçlı sıcak para getiriyor olmak. Bunları değerlendirerek hani bu konjonktür değişikliğini ülke lehine çevirmek lazım. Ama yani şu andaki noktada tabii mesela gelişmiş ülkelere baktığınızda elektronik ürünlerin ihracatı ilk 3 sıradadır. Ama Türkiye burada 5 ya da 6. sırada. Daha kat etmemiz gereken çok yol var. Yüksek teknoloji ürün dediğimiz zaman, katma değeri yüksek ürün dediğimiz zaman ki bu ürünleri ihraç ettiğimiz zaman bu orta gelir sarmalından kurtulacağımızı hep söylüyoruz. O elektronik oluyor. Dolayısıyla bu tarafta gayrete çalışmaya devam etmek lazım.
Bir taraftan da hani böyle bir gayretin önemli bir bileşeni sanıyorum ki iş gücü. Özellikle hani Türkiye genç nüfusa, dinamik nüfusa bir sahip olan ülkeyken bir yandan biraz yurt dışına gidiş olabiliyor veya bir eşleşme sorunundan pek çok sektörde bahsediliyor. Sizin sektörünüz için nasıl bir tablo var acaba bu konuda?
Bizim sektörümüzü en çok etkiliyor. Çünkü hani elektronik sektörü yüksek teknoloji ürünlerin tasarlandığı, üretildiği bir sektör ve burada da yetkin elemanlara, yetişmiş elemanlara, mühendislere ihtiyaç var. Dolayısıyla en büyük kaybı biz yaşıyoruz. Biz TESİD olarak işte sanayi odalarının meslek komiteleriyle Ankara ve İstanbul Sanayi Odası'nın bu konuda çalışmalar yapıyoruz. Neler yapılabilir, bu nasıl önlenebilir diye. Kolay bir konu değil. Bu sadece hani Türkiye'de şu anda hani Türk lirasının değeriyle ilgili bir konu da değil. Aslında gelişmiş ülkelere baktığımız zaman özellikle Avrupa'ya nüfus yaşlanıyor. Meslek seçimleri gençlerin biraz değişiyor. Daha sosyal meslekleri seçmeye başladılar. Dolayısıyla teknoloji bir taraftan çok gelişiyor diyoruz, ön plana çıkıyor. Dolayısıyla ciddi şekilde yetişmiş eleman ihtiyacı var bütün dünyada. Türkiye gibi genç nüfusu olan ülkeler bu ülkeler için kaynak oluyor ve yakından takip ediyorsunuz. Birçok ülke sadece hani mühendis tarafı değil, diğer taraflarda da tıp alan doktorlar için kapılarını açıyorlar. Bu bizim için en büyük tehdit açıkçası. Çünkü hani teknoloji dediğimiz zaman bunun en önemli şeyi, bileşeni insan gücü. Onu kaybetmiyor olmamız lazım. Onun makul bir ölçüyü geçmemesi lazım. Bu konuda çalışmaları, araştırmalara devam ediyoruz. Dediğim gibi kolay bir konu değil. Ama hani en basit çözüm nedir derseniz, Yani bu arkadaşları, bu kişileri Türkiye'de, ülkemizde tutabilmek için onlara yurt dışındaki fırsatları sağlıyor olmamız lazım. Hem ekonomik hem diğer tarafta. Ama onu yapabilmek için özellikle ekonomik kısmını düşünürsek şirketlerimizin de o paraları kazanıyor olması lazım. Yani katma değeri daha yüksek işler yapıyor olmamız lazım. Verimliliğimizi artırmamız lazım. Yani Türkiye verimlilik açısından da oldukça gelişmiş ülkelere göre geri şu aşamada. Bunu düzeltmenin yolu da yine yetişmiş elemanlardan geçiyor.
Aslında bir sarmal var gibi duruyor. Verimlilik artışının sağlanması da yetişkin elemanlara bağlıyorsunuz. Yetişkin elemanları da Türkiye'de tutmanın önemine dikkat çekiyorsunuz. Çok çok teşekkürler verdiğiniz değerli bilgiler için. TESİD Başkanı Yaman Tunaoğlu bizimle birlikteydi. Şimdi Bloomberg HT araştırma masasına gidiyoruz.
Geleceğin yatırımlarına yön veren Akbank Yatırım Hizmetleri sunar.
Bloomberg HT araştırma analisti Burcu Kıratlı bizimle birlikte. Burcu, hoş geldin yayınımızda diyeyim ve sözü sana bırakayım. Hangi konuda? FED fiyatlamaları. Gün ortası şöyle bir fiyatlamalara baktığımız zaman enflasyonu da bekliyoruz. Saatler 15.30'u gösterdiğinde gelecek bu kritik veri. Acaba nasıl fiyatlamalar var? Nasıl bir beklenti içerisinde piyasalar?
Merhaba Reyhan. Evet, senin dediğin gibi bugün en önemli haberi enflasyon beklentisi. Manşette rakam %5.1, çekirdekte %5.6 gelmesi bekleniyor. Tabii ki bu enflasyon rakamı tüm varlık fiyatlamalarında etkisini gösterecek. Fakat ben bugün dolar endeksi üzerindeki etkisi ne olacağına bakmak istedim. Dolar endeksi bir kez hatırlayalım ne olduğunu. Amerikan dolarının 6 büyük para biriminin olduğu sepete karşı geometrik ortalaması alarak hesaplanan bir değer. Ve en büyük ağırlığı da şu anda Euro oluşturuyor ve FED'den bu yıl için faiz artırımlarının sonuna gelindiği beklentisi bu önümüzdeki 3 Mayıs'taki toplantıda 25 baz puanlık artış yapacağı ve bundan sonrasında faiz artışlarına ara vereceği beklentisi. Çünkü FED %5.10 hedefine işaret etmişti ve bu toplantıda eğer 3 Mayıs'taki toplantıda 25 baz puan artırırsa oraya doğru oldukça yaklaşmış oluyor ve şu anda piyasada bunun fiyatlaması %68 oranında. Diğer yanda ECB'nin toplantısı 4 Mayıs'ta olacak ve Bank of England'ın toplantısı da 11 Mayıs'ta olacak. Peki dolar endeksindeki şu anda bu zayıflığı kılan ve euro ve pound'daki biraz artışı destekleyen taraf ne? Hem faiz artırımlarının FED tarafında sonuna geliliyor oluşu hem de tam tersine aksine FED ve FED başkanları söylese de bu yıl içerisinde beklenen faiz indirimi olasılığı. Şu an bu çok mümkün gözükmese de piyasa bir şekilde bunu fiyatlamaya devam ediyor. Ancak bunun cevabını hem bugünkü gelen TÜFE verisinden sonra hem de aslında bu akşam açıklanacak FOMC tutanaklarından sonra bu sorunun cevabına biraz daha yaklaşmış olacak. FED bu yıl içerisinde faiz indirebilir mi? Bundan sonraki toplantılarında ne yapabilir? Bunun cevabı biraz daha görmüş olacağız Reyhan.
Evet, çok teşekkür ediyoruz Burcu Kıratlı'ya.
Geleceğin yatırımlarına yön veren Akbank Yatırım Hizmetleri sundu.
Evet, IMF'nin bahar toplantıları gerçekleşiyor ve küresel büyümeye ilişkin aşağı yönlü revize geldi. Türkiye ekonomisine ilişkin de yine büyüme tahminleri düşürüldü. O haberi izleyelim.
IMF Dünya Ekonomik Görünüm Raporu'nun Nisan 2023 sayısını zorlu bir toparlanma başlığıyla yayımladı. Raporda Türkiye'nin 2023 büyümesi %2,7, 2024 büyümesi %3,6 olarak tahmin edildi. IMF, Ekim ayı Dünya Ekonomik Görünüm Raporu'nda 2023 ve 2024'te Türkiye'nin %3 büyüyeceğini öngörmüştü. IMF 2023 yılı Türkiye ortalama TÜFE tahminini %50,6 olarak belirlerken 2024'te ortalama TÜFE'yi %35,2 olarak öngördü. Küresel büyüme tahminini %2,9'dan %2,8'e düşüren kurum, sıkı para politikası ve Ukrayna'daki savaşın neden olduğu finansal sektör geriliminin yüksek belirsizlik ve riskler oluşturduğuna dikkat çekti. 2024 büyüme tahmini ise %3,1'den %3'e geriledi. IMF geçen haftaki açıklamasında jeopolitik gerilim, Amerika Birleşik Devletleri-Çin arasındaki rekabetin artması, istihdam gücündeki artışın yavaşlaması gibi ekonomik kırılmalarla önümüzdeki 5 yılda büyümenin sınırlı olacağı uyarısı yapmıştı.
Seans ortasını noktalıyoruz. Yarın sabah 11'de Fokus'ta görüşmek üzere. Hoşçakalın.